Ayrılmış.
Tarık Bey'in kızından mı? Barışırlar yine Oltan Bey, genç onlar.
Diyene bak. Sen yaşlı mısın? Hem barışsınlar zaten. Annesi lazım bana.
Dosyayı ne zaman göndereceksiniz annesine?
Daha değil. Önce bir mütalaa alalım da. Oo. Abduş, misafirimiz var. Yeşim.
Merhabalar Oltan Bey.
Hangi rüzgar attı seni buraya?
Size çok ihtiyacım var.
Gel. Geç.
Ah! Ah Allah kahretsin.
Tamam. Tamam çıkar. Hemen bunu tamir ettirin getir, tamam.
Peki Oltan Bey.
Zahmet olmasın.
Yok olmaz, geç.
Ben yapmadım. Gerçekten. Karısı birine yaptırmış. Sırf beni suçlamak için. Murat'ı benden uzaklaştırmak için. Yalvarırım Öykü'yü bulmama yardım edin. Kızımı nereye götürdüğünü bilmiyorum. Size söylemiştir kesin.
Bana bir şey söylemedi.
Hı.
Kızını götürdüğünü de bilmiyorum.
Ama siz sorarsanız size söyler, değil mi?
Söyler.
Kızını götür annesine ver derseniz sizi dinler.
Dinler. Ne kadar oldu?
GÖRÜŞMEYELİ mi?
Hı.
Çok.
Abdüş ne haber? Oltan amca içeride mi?
Uyuyor şimdi.
Uyuyor mu? Ne uykusu ya bu saatte?
Arada şekerleme yapar öyle.
Ha, anladım.
Ne oldu, siz niye geldiniz?
Benim Oltan amcaya çok önemli bir şey söylemem lazımdı da. Aradım, telefonum da kapalıydı. O yüzden geldim. Ne zaman geleyim?
Yarım saat dolaşın öyle gelin.
Tamam, geldiğimi söyle ama olur mu?
Tabii söylerim.
Önemli.
Abdüş abi ayakkabılar hazır.
Nerede o kadın? Ha? Nerede? Yeşim! Bir daha bir dene, bir daha anneme bir zarar ver. Bak bakalım ne oluyor.
Ozan, çık git evimden. Çık.
Giysin de gitsin. Sağ ol.
İyi günler.
Var mı başka bir şey?
Yok. Başka bir şey yok. Ben işe döneyim. Oltan amca müsait olunca beni bir arasın.
Peki, söylerim.
Kadına bak ya. Kaç kişiyle...
Konuşacak mısın Murat'la?
Konuşacağım.
Tamir etmişler bunu. İyi.
Ozan geldi Oltan Bey.
Niye gelmiş?
İşle ilgili bir şey söyleyecekmiş. Oltan Bey uyuyor. Bir yarım saatte olan öyle gel dedi. Müsait olunca beni arasın dedi gitti.
Ararız. Bana bir kahve verir misin?
Tabii.
Bunu sen istedin. Kocacığım.
Merhaba Ozan Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Berin. Babam içeride mi?
İçeride. Haber vereyim isterseniz.
Gerek yok.
Ne sen? Bir tuhafsın. Gene ne oldu?
Kaşınıyor mu buraları?
Hı?
Dur göstereceğim, dur. Cici annemiz seni nasıl boynuzluyor hem de kimle göreceksin.
Benimle doğru konuş, çeneni kırarım senin.
Tamam. Bak. Bak. Bak şuna bak. Tanıdın mı? Bu ayakkabıları hatırladın mı? Bu yatı tanıdın mı? Ha? Uğruna annemi terk ettiğin kadının ayakkabıları bunlar. Oltan amcanın yatında.
Ya sen bu kadar düştün mü be oğlum ben? Yani saçma sapan bir fotoğraf gösterip Yeşim hakkında iftira atacak kadar düştün mü sen?
Sevgilin bugün Oltan Bey'in yatındaydı ve beni içeri almadılar.
Doğru konuş, gebertirim seni!
Yeşim denen o kadın seni Oltan amcayla boynuzluyor.
Seni gebertirim ben.
Sakın, sakın baba, sakın. Sakın bana el kaldırmaya kalkma, pişman olursun.
Seni burada görmek istemiyorum. Defol git, defol, defol!
Daha çok boynuz yiyeceksin Tarık Yenersoy. Çok. Yeşim denen kadın genç çünkü. Genç ama sen yaşlısın.
Defol! Bu buraya adımını atmayacak. Eğer burada olduğunu duyarsam, kapıyı açtığınızı görürsem kendinizi dışarıda bulursunuz. Tamam?
Tamam Tarık.
Tamam Tarık Bey.
Dedim değil mi? Kadın malın gözü. Kim bilir daha neler yapacak.
Ben böyle iftiracı, yalancı bir çocuk yetiştirmedim. Ben böyle bir çocuk yetiştirmedim. Yaşlandın artık Tarık. Yaşlandın. Ozan da doğru söylüyor.